Birazdan arasam olur mu?
Yazımı kışa çevirdin, karlar yağdı başa Leylam.
Tamam.
Yazımı kışa çevirdin, bak gözümde yaşa Leylam. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leylam, ne söylesem boşa Leylam, boşa Leylam. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leylam, ne söylesem boşa Leylam, boşa Leylam. Yardan ayrı kalmak ölüm, söyle ne olacak halım. Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam. Böyle kader, böyle zulüm, gelir garip başa Leylam, gelir garip başa Leylam, başa Leylam. Her an gözümde perdesi, nereye baksam sen oradasın. Mevlam ayrılık vermesin, gövde uçan kuşa Leylam, gövde uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam. Mevlam ayrılık vermesin, gövde uçan kuşa Leylam, gövde uçan kuşa Leylam, kuşa Leylam.